Herkese selamlar. Cennetin Mutfağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli bir bezelye yemeği yapacağız. Hemen yapılışına geçelim. Önce bir adet havucumuzu alalım. Şöyle güzelce kabuğunu soyduktan sonra küçük küçük doğrayalım. Bir adet patatesimizi güzelce doğruyoruz. Daha sonrasında soğanımızı doğruyoruz. Orta boy büyüklüğünde küçük küçük doğruyoruz. Tenceremize beş altı yemek kaşığı zeytinyağımızı alıyoruz. Soğanımızı ilave ediyoruz ve güzelce kavuruyoruz pembeleşinceye kadar. Daha sonrasında iki yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Doğradığımız patatesimizi ve havucumuzu ilave ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Tuz, karabiber, pul biber ilave edebilirsiniz. Biraz kimyon da ekleyebilirsiniz arzuya göre. Hepsinden birer çay kaşığı ilave ediyorum ben. Daha sonrasında bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Ve kavrulduktan sonra sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. dört beş su bardağı ilave ediyorum ben. Daha sonrasında buzluktan çıkardığım bezelyelerimi ilave ediyorum. Yaklaşık yarım kilo. Bu şekilde ağzını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra. Ara ara kontrol ediyoruz tabii ki de, karıştırmaya devam ediyoruz. Evet. Patatesimiz, havucumuz yumuşayana kadar hepsi, bezelyemiz de öyle pişiriyoruz. Ve şu renk önemli, yani bu kıvamı tutturabilmek önemli tabii ki de. Siz de bu tarifime uyarsanız aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Deneyecek herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.